Şimdi arkadaşlar tekrar ediyorum, en iyi adamlarını alsınlar istedikleri yerde hodri meydan. Ne bunlar be? İlmimizin sadakası etmez, değil zekatı. Sevgili arkadaşlar, öyle bize dokunan olaylar oldu ki lütfen bunları da az da olsa öğrenin. Biz Rusya'ya gidiyoruz. Duma'ya, yani dünyanın merkezlerinden biri. Çökmüştü, gitmişti. Haydar Hoca'yı dinlediler. Şimdi Amerika'yı da geçtiler, haberiniz olsun. Ne diyorlar? Haydar Hoca bizi bu noktaya getirdi. Dışişleri Bakanlığı'na bilgi veriyoruz. Moskova'ya gidiyoruz. Duma'da bizim kongre var. Lütfen arkadaşlarımızdan, basın mensubuydu, artık devleti kim temsil ediyorsa gelsin. Neticede ben bir Türk vatandaşıyım. Evet, bir partinin lideriyim ama Türkiye'nin adına gidiyorum. İnanır mısınız? Bir çöpçü dahi göndermediler. Allah Allah. Rusya, Jirinovski, Liberal Demokrat Parti lideri. Bu kimdir bilir misiniz? Bir numaralı Türk düşmanı imiş. Şahitler var burada. Sayın Jirinovski bizimle yaptığı görüşmeden sonra bak Kur'an getirin el basayım. Hem vallahi hem billah. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bir zamanlar birileri de gitmiş, onu iknaya çalışmış, <laughs> bizim Lisiçkin'e sormuş. Jirinovski bu demiş, e, liberal ekonomiyi yeşile boyayarak satıyor. Bunlarda bir şey yok demiş. Anladınız mı kim olduğunu? Adi düzen sahipleri onlar. Seni kurban kestim adil düzene. Sen piyasa ekonomisini savunuyorsun. Serbest piyasa ekonomisini savunuyorsun. Bunun adına adalet diyorsun. Devleti iktisattan çıkartıyorsun ve bunun adına sen adalet diyorsun. Hadi oradan be. Bu eleştiriyi benim arkadaşlarım yapar. Ben o kadar tekniğini bilmiyorum. Onlar bu işi biliyorlar. Bu işi arkadaşlar biz biliyoruz. Allah razı olsun.